Sen jandarma aracına bindin mi hiç? Şimdi binecek misin? Hı? Gel seni bir jandarma yapalım. Gel. Aman.
Ay
Ha. Bak jandarma oldun ha.
Nida.
Ha selamdır. Böyle yap.
Öbürü.
Ha aferin sana. Bak tam bir jandarma oldun. Gel arabaya da bin. Gel anons da yapalım seninle. Gel.
Nida çekeyim ben.
Çek çek.
Ya gittim işte. Neyse ben çektim.
Hı?
Ya.
Gel. Hoppala. Heh. Heh. Bak şuraya bas. Trafik kurallarına uyalım de. Hı?
Gel gel. Gel gel, bir şey sorayım sana, gel.
Heh, bas oraya. Bak burada ne varmış. Al bu senin.
Ah Nida 100 tane oldu, aferin.
Tamam. Hı?
Daha
Arabayla da gezelim mi? Gezdireyim mi seni? Ha? Gezmek istiyor musun? Tamam gel.
Eve gir, eve gir çabuk.
Geç arkadaşlar.